Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza şimdilik bugün sizlere Wiko'nun bir değişik bir 250 10 wattlık diyor. Bugün kendime çekip yeni video çekeceğim. Anlatmaya çalışacağım. Merdiven otomatiğini yani bunu bağlanacak şekilde bastığımız alanlarda shift bu şekilde binamız merdivenlerimize, otomatimize, bütün katlarımıza ışık vermemiz gerekiyordur. İçerisimizde açtığımızda kapağını açtığımız alanlarda çok ufak tırnaklarımız bu şekilde anahtarımızın ufak deliğe gelecektir. Evet. Görmüş olduğunuz gibi iki tane vidayı bunu anahtarımızı sabitliyoruz. Duvara yapıyoruz. Bunu duvara yaptığımız alanlarda duvarı sabitliyoruz. Daire deliğinin içine şu kısmın daire deliğine içine girecek. Şu arka kısmına daire deliğine duvarın içine girdiği zaman şu sağ sol taraflarında vidayı kullanacağız. Onu anahtarımızı vidayı sıkarak sabitleyeceğiz. Bu tırnakları kırmadan önce şu şekilde tık sesini duyacaksınız. Bu kadarlık anahtarımızı takmış olacağız. Kendinize bakın arkadaşlar. Umarım beni beklersiniz. BAHÇEŞEHİR ESENKENT AYDEDE Elektrik. Hepinize çok seviyorum. Hoşça kalın, bay bay.